Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte S C P Containment Breach'in üçüncü bölümüyleyiz. Bugün bayağı hızlı geldi. Geçelim. En son e, bu Ultimate navigasyonu ve level üç kartı yapmıştık. İnşallah bugün Heavy Containment Zone'a geçeriz. yüz yetmiş üç yakında bir yerde. Burada mısın lan? Yok, burası geldiğimiz yer. Alalım da biz. Şurası nereye gidiyor? Biz buradan hiç gitmedik diye hatırlıyorum. Abo, bak burası kötü bir yer. Evet, şimdi jumpscare yemeye hazırlanın. Ha, burada spamlanacak. Burada sandım. Burada değilmiş. Ay, yüz altı gelmez değil mi şuradan? Tam yüz altılık bir yerde. Açalım hemen şuradan. Bir bin dört yüz doksan dokuzumuzu hemen biz bir bin dört yüz doksan dokuzumuzu alalım. Ee, evet, yetmiş dokuz her bölümde konuşuyor. bin dört yüz doksan dokuz bazı S C P'ler yolumuzu blokladığında takıyoruz. Bizi unutuyorlar. Birazcık orada takılıyoruz. Onlar bizi unutmuş gitmiş oluyorlar. Geri geldiğimizde ise yol açılıyor. Bunu dokuz yüz altmış altı veya yüz yetmiş üç gibi sinir, gerçekten bazen bloklamakta süper olan sinir bozucu S C P'lerde kullanacağım. O değil de bayağı ben bir gerildim ha. Bu sefer gerçekten gerildim. İlk kez ben bu oyunu oynarken gerildim. Tamam. Lockdown. Checkpoint lockdown. Burası. Biz buradan gelmiş miydik? Görmüş müydük biz burayı? Hayır. Ha, nope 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 no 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 never never never. Asla olmaz abicim. Asla ben or. Beni hiçbir güç dokuz yüz otuz dokuza zorla gönderemez bu hariç. Bu güç hariç. Bu güç gönderir beni dokuz yüz otuz dokuza.
Çok mu uzağa gittik? Okey. Ha bak bu çok sinir bozucu. Yaklaştığında gözümüz bulanıklaşıyor. otuz tane yüz yetmiş üç görüyoruz yaklaşınca. Aa bak bak. Direkt kapıya dayandı. Direkt. Şöyle. İnşallah bugün kırk dokuzlu ve Heavy Continuous'unu hayırlısı olarak göreceğiz. Yol bulmak çok zor bu oyunun. En kötü yanı işte çok çok zor bu oyunda yol bulmak. Burası yukarı gidiyor. Demek ki buradan gitmeyeceğiz ama ben bir bakacağım. Bakacağım, belki önemli bir yerdir. Aa, önemli bir yer olduğunu sanmıyorum. Ki zaten biz burayı görmüştük. Ama burası peki. Aa bak biz sanki böyle bir yerde ölmüştük birinci bölümde. Burada yüz yetmiş üç jumpscare yapmıştı sanki. Aynen buradaydı. Burada böyle bir şey olmuştu sanki birinci bölümde. Easy taktik. Asansör gel. Easy taktik. Gene temel olarak asansörler odadan sayılmıyor. Lan. Temelde asansörler odadan sayılmaz yani. Rahatça geçebiliriz oradan. Değil mi? yüz yetmiş üç ışınlanıyor asansörün orada. Okey. bin kırk sekiz tire A. Lan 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 lan. Aa, sadece aynı odadayken de mi saldırıyor? Ölmedik değil mi biz? Yani bin kırk sekiz öldürmedi değil mi? Ses yarıda kesildi çünkü. Doğru biliyorsam ses yarıda kesilince öldürdü demek değil bu. Tam tersi kaçtın, başarılısın. iki yüz beş hemen gidelim. Hemen iki yüz beş görevini tamamlamak istiyorum. İzlesek mi? İzleyek bari ya. Yakında S C P de yok. yüz altı gelmezse izleyelim bunu. Biraz hızlı olursan iki yüz beş. Yapacak çok işim var. Şu an galiba poz veriyor. Yerde neden poz veriyorsa ölmüş de olabilir. Bir sahnede ölüyordu. Yok, ölmedi. Yerde poz verdi.
Korktun mu? Evet korktum. Ama bu iki yüz beşten geldi. Ben içine girmedim sonuç olarak değil mi yani? O kapı açıldıysa birazdan şeytan geliyor demek. Birazdan şeytan gelecek ve o kadını öldürecek. Bakın her o kapı, her bu ses geldikten sonra kapıya bir şey oluyor kapıya. Gök gürültüsü gibi. E, öleceğim mi? Tamam, videonun yarısı burada geçecek. Geçti bile hatta. Bak bu sefer bir şey oldu gibi hissettim. Ha aynen aynen bak bak. Şeytan geldi. Gelmişler. Evet şeytanlar geldi, öldürüyorlar şu an onu. Öldürdüler, tamam. Bitti. İyi ki son anda bakmışız. Ha, iki yüz beşi gördük. Save'imizi alalım bu arada. Bakalım achievement, achievements'ımız ne olmuş? iki yüz beş, üç yüz yetmiş iki, dokuz yüz on dört, bin kırk sekiz, e, navigasyon, bir de bin yetmiş dört görevi. Aa, da çok az görevimiz var. Acilen bizim kırk dokuz görevini başardıktan sonra zaten görevler lıkır lıkır gelecek. dokuz yüz otuz dokuz görevini yapabiliriz ama ben ondan çok korkuyorum. Onu sona bırakacağım. Bu gerçekten çok sinir bozuyor. Ay lütfen çak, check, checkpoint ne ya? Checkpoint lockdown deme diyecektim. O çıktı. Save'imizi alalım. Videonun yarısı save'imizi alalım demekle geçti. Ama bu oyun gerçekten benim görmeyeli bayağı bir... Biz zaten buradan gelmedik mi? Aynen biz buradan geldik. Yanlış yöndeyim. Bu arada arkadaşlar size bir şey rica edeceğim. Gaz maskesi yarıyor. Ben pek kullanmıyorum. Hani gazlı bir yere gitmediğim süreçte kullanmıyorum da. Onun dışında ne yapıyor? Bize enerji mi sağlıyor? Öyle bir şey demiş birisi. Birisi öyle bir şey demiş başka bir YouTuber'ın kanalında. Anlamadım ama. Yani doğru mu değil mi? Bana söyleyin, ben de kullanayım ona göre. Boşu boşuna görüntü yoksa boşu boşuna gör, görememezlik var. Evet konuşamadım ve yüz, bin yüz yirmi üç of. Bu görevleri tamamlama isteği beni öldürüyor ya. Aa. Bir o kadar tamamlamak da istiyorum, bir o kadar tamamlamamak da istiyorum.
Save'imizi alalım. Çok uzun sürecek ya. otuz saat uğraştıracak bizi. Neyse, Allah'tan kırk dokuz gibi bir problem yok. kırk dokuz gibi bir problem olduğunda buna bastığınızda da ölebiliyorsunuz. Ben onu bir daha almam abi. Bir önceki seride onu aldığımda gerçekten aslında çaktırmadım ama çok korkuyorum. Hadi hadi. Kabusu göster. Bak burada neden kapı yok oluyor ki, onu anlamadım. Gaz maskesi duruyor mu orada? Bak o da yok. Hadi hadi uzatma uzatma. Tamam, birazcık burada bekleyeceğiz. Aa bak, adamın kafasıyla bir şeyler çizebiliyorum. Dur, çok güzel oldu. Aa, kafamız bir milyon. Yerde kan mı var? Yerde kan var, kanıyorum. Adamın kafası bin tane kafası çıktı adamın. Allah'tan kırk dokuz yok. Çünkü ben bir keresinde yaşadım. Ben neden otuz kez Allah'tan kırk dokuz yok diyorum ya. Dur. Aa. iki yüz seksen. Sana söylüyorum. Bir tane bir takipçi kendisi. kırk dokuzda selamımı söyledi. Evet, şimdi kırk dokuzda selamını iletiyorum. kırk dokuzda selamını iletiyorum. Elini öpemem. Elini öpersem öldürür beni. Aa, Warhead'i de görüyormuşuz biz bu kameralardan. Warhead, Alpha Warhead. Okey. Bundan kaçma bug'ını biliyorum. kırk dokuz. Sana selamı var iki yüz seksen Kitter'ın. iki yüz seksen Kitter. Ben öyle diyorum. Birazcık ya da iki yüz seksen Kitter'dı adamın adı. Evet, doktor doktor. Ben neden hepsini gördüğümde bu şarkıyı söylüyorum doktor. Kuş burunlu. Herkes seni çok seviyor ama ben tam aksiyim. Doktor doktor. Glenlio'nun bile içine ettim. Bu nasıl bir şarkı? Doktor doktor. Bu şarkı gerçekten çok berbat doktor. Lütfen şuna bir çözüm bul. Bizi bulmaz diye umut, umut ediyorum. Gidiyor değil mi o?
Oğlum çok gerici. Müzik var. Müzik bitmesini bekleyeceğiz. Hadi be. Bu arada biz save'imizi alalım. Gidiyor gidiyor ya. Ne koydum? Ne koydum? Oy, batarya sadece. Sadece batarya koymuşum. Evet. Böylece bin yüz altmış iki görevini de yaptık. Bir an key card'ı falan koydum sandım. Nasıl korktum. Sadece batarya koymuşuz. Bu ne? yüz yetmiş üç. Bu ne? üç yüz yetmiş iki. Tamam tamam. Biz bunu bununla birleştirebiliyorduk normalde eskiden. Kombin ettik ha. Kombine etmeyi başardık. Güzel. Of. kırk dokuz bak sana selam getirdim. Beni öldürme. dokuz yüz yetmiş görev. Dediğim gibi kırk dokuzu gördükten sonra bütün görevler lıkır lıkır gelecek zaten. Hadi seni de koyak. Ağlama. Ve bu görevi de yaptık. Tamam, müzik gitti artık. kırk dokuz random gidiyor. Yani beni aramıyor artık. Random. Karşısına çıkarsak saldıracak sadece. Tamam. Oo bak, nice nice nice. Oo bak kırk dokuz da gitti. Navigasyonda hiçbir S C P yok. Bu çok güzel. Ne aldım ben? yedi yüz on dört almışım. yedi yüz on dört. Sen bazı S C P görevleri için çok önemlisin. on iki için önemli. Ya bir dakika, bu boştu zaten. Ben niye buna girdim ki? Bir dakika, belki bunda şifre vardı. Olabilir. Ben daha önce hiç senin kağıdını almadım ki yoktur. Aa bak bunda kan eli, kan eli ne ya? Öyle, kandan eli var öyle. Yazan kişi kanamış. Anam. Bu sefer korktuğumdan diye ha, sırf korkmuş gibi yaptım ha. Gerçekten çok saçma bir şey yaptım az önce. Ve yüz yetmiş üç sen sen ne ara geldin? Sevimizi aldık sonuçta artık gerçi. Ölürsek var ya, ölürsek var ya. Abo kırk dokuz da geliyor. Ben alt tarafı yedi yüz on dört aldık. Hepiniz gelmek zorunda değilsiniz.
Seni şöyle kapatak. Düşünsenize tam şu an yüz altı geliyormuş. Sağlam çıldırırdım ha. Tamam, bunu takalım. yedi yüz on dört onun görevi bin yirmi beş. Tamam. yedi yüz on dört çıkar. Abi. Abi ben çok şomazlıyım. Şomazıma tüküreyim. Abi şomazıma tüküreyim ya. Çok şomazlıyım. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda yüz altıdan kaçacağız. Hadi görüşürüz.